Arkadaşlar merhaba. Faktörlere, faktörleri işleyeceğiz. R programlamada faktörleri nasıl oluşturuyoruz? Hemen açıyorum R programlamamı. <laughs> Konuşamadım. E, faktör konusuna geldik. Faktör sayısal veya karakter e, değerler alabilen bir e, karakter değerler alabilen ne diyelim ona arkadaşlar? Değişkendir. Kategorik değişkenlerdir. E, kategorik değerler içerdiğinde seviyeleri barındırabilir. Şimdi faktör derken neyi kastediyoruz aslında? Mesela diyelim ki yüz kişilik bir sınıf var. Burada insanların cinsiyetleri var. İşte kızlar ve erkekler var. Bunların altmış beş tanesi kız, otuz beş tanesi de erkek olsun. Biz bunları her seferinde ankette cevaplandırdık. Kız işaretledi, erkek işaretledi. Ama kaç tane kategori var? İki tane kategori var. İşte biz bunlara faktör diyoruz aslında. Kategorik düzeyleri gösterir faktörler. Ee, örneğin mesela kendi ismimden gittim ben. Nur, Kuban, Nur, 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 Kuban. Burada elemanların hepsi düzey. Buradaki pardon buradaki elemanlar, bunların hepsi eleman, değerler. Veri setinin içerisindeki girilmiş değerler, gözlem değerleri. Ama buradaki düzeyler ne, kategoriler ne? Nur ve Kuban kategorisi var. Peki faktörü nasıl oluşturuyoruz? Faktör diye yazdım ben buraya. İsterseniz siz başka isim verirsiniz. Küçüktür tire. Faktör komutuyla oluşturuyoruz arkadaşlar. Faktör. Yine vektör kullanıyorum. C ifadesi var o yüzden. İçerisine X, Y, X, Y, X beş tane değerim varmış benim, yazdım. Hatta hadi ekleyelim sizin için. Bir tane daha Y ekleyelim. Bir tane daha X ekleyelim gibi. Çalıştırmam gerekir bunları. C T R L Enter'a bastım ve şurada bakın yanda oluştu. Faktör diyor ki iki, iki tane levelden oluşuyor. İki tane kategoriden, iki tane düzeyden, iki tane seviyeden, ne demek isterseniz oluşuyor. Bunlar X ve Y'ler. Bunu görebilir miyiz? Görebiliriz arkadaşlar. Faktör dediğimde bakın burada çıkıyor ve bana düzeylerini gösteriyor, kategorilerini gösteriyor. Tamam. Ee, doğrudan sadece düzeylerini görmek istersem levels faktör yazarsam da bana sadece kategorilerini verir. Peki ben sayısal bir kategori, şey, <laughs> sayısal bir faktör oluşturabilir miyim? Evet, oluşturabilirim. New faktör diye bir isim verdim ben buna. Yine faktör komutumu çalıştırdım. C vektörümü açtım. İçerisine sayılarımı yazdım. Çalıştırdım. New faktör diye çağırdığımda bakın her birisini bir kategori olarak aldı. Çünkü ben buna faktör dedim. Normalde C vektörünü çalıştırsam ne olur arkadaşlar? Şurayı hemen yapalım bir tane. Siz de izlerken karıştırmayın. Mesela vektör diyelim buna. Vektör. Tamam mı? Ne yapacağım? C'yi açtım. Buradaki sayıların aynısını yapıştırayım sizin için. Kontrol C, Kontrol V yaptım. Ve çalıştırdım. Bakın burada ne olarak algıladı onu? Nümerik. Hiç bana faktör dedi mi? Hayır. Burada faktör yapan ne bunu? Şu ifade yapıyor. Bunu çalıştırdığımda bu şekilde ne oluyordu? Nümerik faktör. Bakın nümerik faktör geldi. Her birisi birer seviye olarak algılandı. Burada da zaten nümerik faktör faktör olarak gözüküyor ve sekiz tane düzeyden, sekiz tane levelden oluştuğunu bana söylüyor.
E, sayısal değer içeren faktörler doğrudan aritmetik işlemlerde kullanılmaz. Bunun için as numeric fonksiyonu ile dönüş, komutu ile dönüştürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Önce dönüştürüp öyle kullanabiliriz. E, bir tane dönüştürelim. Vektörüm vardı benim. Tekrar çağırıyorum onu. Faktöre dönüştürülmüş diye, dönüşmüş diye bir isim verdim. Siz istediğiniz ismi verebiliriz. As faktör komutunu vektöre kullanıyorum. Kullandım ve faktöre dönüşmüş vektörüm oluşmuş oldu. Bakın, faktör olarak gözüküyor. Eskiden bu sadece vektörken içerisinde karakterler vardı, hatırlayın. Ne yaptım? Ben bunu faktöre dönüştürmüş oldum. Evet, bu derste bu kadardı. Hoşça kalın.